Elhamdülillah Halep yeniden özgürlüğüne kavuştu. Saadet Partisi'nin genel başkanı bir açıklama yaptı. Terörist İsrail'in Lübnan'da kaybetmeye başladığı günlerde komşumuz Suriye'de etnik ve mezhep temelli kavga ve çatışmaların kazananı biz olmayacağız. 13 yıldır bütün zulümleri Rusya'yı ve İran'ı arkasına alıp da yapan Esed rejimlerinin yaptığı mezhepsel çatışma değildi de şu anda mı geldi aklınıza mezhep çatışması? 11 yıldır 1 milyon insanı katlettiler Suriye'de. Halep'te, Rakka'da, Lazkiye'de, Afrin'de, Cinderes'te, Münbiç'te. Niye Suriye'ye dur demediniz Esed rejimine? Niye Rusya'ya dur demediniz? Şimdi bugün Halep'in o çocukları büyüdüler. Kendi öz topraklarını geri alabilmek için bir mücadeleye girdiler. Sizin yazdığınız yazılara bak. İran'a iki çift lafınız yoktu o dönemde. Rusya'ya kuracak bir cümleniz yoktu o dönemde. Hak ile batıl mücadele ediyor orada. Ne mezhebi? O toprakların öz sahibiyle o topraklara başka yerlerden getirilmiş kasaplarla mücadele ediyor oradaki Müslümanlar. Müslümanların yanında durun. Vura vura kim hangi dilden anlıyorsa o dilden konuşarak öz topraklarımızla ve öz kardeşlerimizle yeniden kavuşuyoruz. Özümüze dönüyoruz, özümüze. Biz özümüze döndükçe sizler deliye döneceksiniz.